Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG'nin 11. bölümünü çekiyoruz. Abimle çekiyoruz yani. Evdeyim.
Küçük ev mi büyük ev mi?
Vallahi turuncu bir tane ev var, girdim. Aha adam var. Adam var, adam var.
Bende silah yok.
Dur bende var.
Bende bir orak var.
Sen benim yanıma gel. Bekle, yanına geliyorum daha doğrusu. Tamam geldim sonra abi. Dur bekle, burada var. Yan eve girdi ya. Yan evde.
Nerede?
Eve giriyorum. Ağzını burnunu kıracağım hepsini. Sonra benim olduğum yerde silah var, gel. Adam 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 senin tarafında. Aşağıda adam.
Nerede lan şey? Gördün mü?
Gördüm burada. İndirdim. Alabilirsin silahları. Ben de bakayım da bana bir şey. Heh. İçindeki silahları sen alabilirsin.
Ben de silah yok.
Sonra be adam. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun şöyle? Sonra beni bana sıkıyor.
Geldim. Sakin ol.
Ağzını kırarım lan senin. Şerefsize bak, sen kimsin? Değil mi arkadaşlar, böyle bir şey olamaz. Sonra abi. Oo bak, Mini 14 mü çıktı? Mini 14 bana verir misin?
Mini onu aha.
Şu arkandaki silah.
Hangisi lan?
Arkandaki diğeri. Şunu.
Lan video niye durdurdun?
Dur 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 bak. Bak şimdi.
Lan ne oluyor? Hey?
Adam adam adam.
Bak ya.
Nerede lan bu? Gördüm.
Ne?
Aslanım. Böyle olmuyor ya. Sıkıysa hepiniz gelin lan. Adam mısınız oğlum? Delirtmeyin lan beni. Sonra bir dürbün varsa bana bırak. Dur. Heh, tamam aldım.
Sen git.
Güzel silahlar var. İkinci seviye çanta var. Alacağım mı?
Alsana.
Al.
İkinci seviye. Bunda bunda. Bunda bunda şunda şunda bunda bunda bunda. Evet.
Bekle.
Buggy vardı, araba vardı orada bir tane.
Nereye gidiyorsun?
Şunların mermilerini yenileyek arkadaşlar. Hah, buna motor. Motor mu lan? Ne oğlum bu? Okeydir. On bu. Gitsene. O. Lan yok lan, şaka yaptım lan, şaka yaptım.
Ne oldu?
Motoru Allah çarpsın birbirine.
Ne yaptın oğlum mesela?
Ne bileyim, az sonra yaptım. Portalarla falan gitsek bir şey olmaz. Dur. Açık ediyoruz. Şuradan bir araba bakayım, bir araba var. Şuradan mı? Şöyle bir yerlerden kaçacağım. Lan kaça gidiyor? Abo! La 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 la.
Bir şey yok ya.
Arkadaşlar telefon biraz donuyor. Kusura bakmayın. Burada bir her an bir şerefsizlik olabilir. Burada bir şerefsizlik kesin. Bir bakmam lazım bu eve. Kaskın var mı senin?
Var, var da şey.
Aha, el bombası.
Hasarlı.
Burada var. Alacaksan birinci seviye ama. Yine.
Senin söylüyorum işte.
Tamam, onu alacağım.
Dur bakayım şöyle yapalım. Bu evde ne varmış? Hiç bok yok mu?
Küfür etme sonra ne kadar. Ne yapmıyorduk videolarda, küfür etmedik. Abi ya. Donma. Ağzını burnunu kırarım abi. Donma. Geldim. Oo sonra saray falan. Aha bu evi bıraktım sonra.
Hayır bak
Gel bak. Aa adam.
Nerede?
Dur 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 dur.
Tamam beni vuruyor.
Ben göreyim. Aa gördüm. Sen yürek mi yedin atsana?
Ne yapıyorsun sen orada?
4 puan ilişkimiz var, iyi.
Ne varmış? Kas varsa? Ne kas ne bir şey olur. Kasmak yok. Ya vurun beni. Evet evet evet.
Onu da gördüm.
Evet.
İndirdim. Oh be, bu nedir arkadaş? Suikast mı düzenlediniz anlamadım ki, başkan mıyım lan ben? Gel abi. İşe yarar mermileri ben aldım.
Kas yok mu?
Ben hepsi aldım bir tane valla. Şurada bir iyileştireyim kendimi, dur.
Ulan Allah'tan bir motorla var ya geldik. Şimdi bizi rahat bırakmıyorlar şimdi. Korktum ya. Sonra abi. Daha eve bakamadım anasını satayım. Nasıl bir çakallık arkadaş.
Ya arabanın adamı içmiş mi?
Niye içiyorsun? Çok ayıp. Arabadayken hiç geçirmiyor. Yani oğlum ben ne yapmaya çalışıyorum anlamadım ki. Ya da motor ne yapmaya çalışıyorum. Sonra abi sen de vakit kaybetmeden hemen. Tövbe. Ah.
Ne?
<laughs>
Ne diyor?
Ya vallahi atacağım şimdi motoru seni.
O araba mı? Bak orada araba var.
Hani nerede?
Hepsi.
Şu an taraftaki mi?
Ha.
O çalışmıyor kilitli. Burada bir tane gördün mü? Ve <clears throat> ya biz nereye gidiyoruz arkadaş? Sonra ben bu dağa çıkabilir miyim? Ya ağzına tüküreceğim şimdi.
Ama canımızın yarısı gitti. Ben attım oğlum şu ateş ya.
Ne yapıyorsun abi?
Ha sen bir şey demiyorsun.
Ne demek?
Dur bak. Sen git.
Atlarsan ölürsün, haberin olsun.
Yok. Yer değiştiriyorum da bu koltuk dolu değil.
Ha, normal. Burada bir ineklik var ama. Bakalım. Adeta ölüm çıkar. Ya John oğlum sen nasıl bir motorsun?
Ne yapayım mesela?
Ben şurada canımı toplayacağım.
Motor bitti.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
O el sallamayı nasıl yapıyorsun mesela?
Ne bakayım?
Bak bakayım ha. Bak sana ne yapayım. Dur. Gördün mü?
Yok bir şey yapmadın ki.
Bak.
Bir şey yapmadım.
Dur bir dakika.
Ben sana yaptım bak. Bak.
Hı. Ayakta yapmam lazım o zaman. Dur. Bir bak bana.
Hı.
Şunu yapayım sana.
Tamam. Yok yapmıyorum.
Yapıyorum bak. Bende gözüküyor bak.
Hayır.
Bak. Ya gözüküyor, nasıl görmüyorum bak.
Tam motora bin hadi motora.
Bir yere drop attı ama şimdi uçak. <clears throat>
Ne yapıyorsun? Kornaya kim basıyor?
Vallahi ben basmıyorum abi. Bir drop alana kadar herhalde. Aha 24 kişi arkadaşlar, birinci olmaya az kaldı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefonda yer yok diyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bayağı yer açıldı şimdi değil mi?
Evet, 1 GB'lık yer açıldı.
Ben sana yükledim yükle bak.
Tamam.
Şimdi nereden biliyorsun yükleneceğini?
Yer yok, yer yok, yer yok.
Nereden biliyorsun yükleneceğini?
Dur dur dur. Yükler.
Adamlar arabayla gelmiş.
Bir dakika, adamlar orada. Tuzak. Tuzak.
Ben sıktım abini.
Niye sıkıyorsun sonra? Beni korkutma.
Yine de tuzak olabilir, eğlenelim. İyi.
Bin aynen bin. Salaklar bize arabayı verdi. Eyvallah. Allah razı olsun ya.
Belki o gelenler de iki kişi.
Aha, alan küçülmüş. 13 kişiyiz.
Üçünü ben öldürdüm. Beşini sen.
Yes, yes. Arkadaşlar birinci çıkacağız. Allah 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 Allah. Allah.
Yavaş yavaş.
O ne lan? Ağzım kapalı. Az önce adamın yanından mı geçtim ben?
Evet.
Şurada adam varmış gibime geldi ama neyse. Yok. Varmış değil.
Ben inceleyeyim.
Aha drop atmış falan.
Alan geliyor ama.
<clears throat> Gelsin, sıkıntı yok. Ben o drop'u kimseye yedirmem. Yedirmem oğlum. Birinci olacağım ben. Yemin billah birinci olacağım.
Yürü git motor. Ben hiçbir adam yok.
Evet. Öldürmeyecek beni korkmuş. Bir dakika bir dakika şimdiki. Sen oraya düştün. Biz ne yapacağız? Beni sonra abi.
İneceğiz arabadan.
Aha adam. Galiba yok. Adam mı lan oldu? Sonra bir arabayı alıp gelsene arkadan.
Bana da bırak bir şey bırak.
Tamam tamam. Yaptım. AVM bulursam benim.
Ya, o zaten senin.
Sniper. Benim benlik olduğu için. Sen git drop'a doğru. Şu ön taraf var ya, ön taraf. Ön tarafa doğru git sen.
Videoyu durdurmadın değil mi?
Yo.
Nasıl yapacağım?
Bas çarpıya bas.
Ha.
Heh.
Aa, sana bir tane Groza bıraktım, efsane silah. Sen misin sonra abi? Ha, çabuk çabuk sana efsane bir silah bırak. Kendime ah Allah. Ben sıkmışım pardon.
Ya bu mu?
Bak Groza. Evet, efsane silah ha. Gel. Bin. What the fuck? Ay, kendi aracıma binemiyorum. Heh. Tamam. Ya.
Burası ses seviyordu değil mi?
Evet. Bizim arkadaş. İsmi söylemiyor. Reklam falan olur şimdi.
Ya.
Oha, ne oluyor lan? Dursana araba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben iniyorum bu arabadan, yeter. Zaten fazla bile.
Ama lan üstüne ne giydin sen Batuhan ya?
Ne diyorlardı buna, kamuflaj. Alan geliyor.
Ya oğlum.
Sıkma sonra boş boşuna.
Ah.
Bak ben sıkmadım.
Yo, ben de sıkmadım.
Demek ki ben sıkmışım. Sonra bir alan dar. Son 5 takım.
10 kişi. Birisi ateş ediyor.
Fark ettim onu.
Bana mı diyor?
Evet.
Bana da diyor. El aşağı.
Görürsem onu anasını.
Birisi gizli yerde.
Bir dakika. Abi. Neredesin lan?
Neredesin lan?
Canım şurada bir doldurayım ben.
Bak. Beni arabada, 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 arabada.
Hangi araba?
Efendim hepsi tuzak. Beni kurtar.
Bekle.
Tuzak oğlum, buradan kaç, arabayı almamız lazım bize.
Dur dur. Ben sen bekle bir. Kendine can doldur.
Geliyorlar bak. Arabayla geliyorlar. Dikkat et.
Aha gördüm birkaç tanesini. Sonra şu tarafa gel. Benim olduğum tarafa gel. Şöyle bir canımı doldur. Dur. Size iyi bir bomba lazım.
Gördüm ben.
Ölme de. Ne yaparsan.
Şerefsize iyi tuzak hazırlamışlar.
Hadi sonra birinci çıkacağız hadi biz.
Son 9.
<clears throat>
Lan oğlum.
Sıkma sıkma boşuna.
Aha baba oradalar.
Dur bekle, ben onu indireceğim, sıkıntı yok.
Şöyle bir bomba sallayalım.
Yani dürbün var mı?
Ya ben de ölmüyor oluyorum. Şunun bir tanesini görsem bana yeterli de. Aa, aslında ben var ya yatarak ilerleyebilirim bak, ben görünmezim ya.
Ben geleyim mi? Yok gelmeyeyim.
Adam bir çıksın bekle. Ben şu tarafa doğru gitmeye çalışıyorum.
Bence uzaklaşalım, alan geliyor.
Burada alan burada bitecek zaten.
Hadi son 8.
Sonra abi. Sen ne yapıyorsun? Allah rızası için.
Ne bak.
Kaç kaç kaç. Adamlar geleceksiniz zaten.
Gelmiyor oğlum. Aha.
Aa gördün mü? Gelmiyordu.
Nereye ateş ediyorsun acaba?
Aa drop düştü hemen yanımıza.
Hiç gitme.
Ben gitmeyeceğim zaten. O salaklar gidiyor.
Aa bak orada adam orada, gördün mü?
Yo vallahi ben bir şey. Bir tane gördüm.
Aa senin orada işte.
Bekle sen gel gel. O mal drop'a gelecek. Bırak tamam abi.
Bak bir tane daha geliyor.
Nerede? Nerede geliyor hani?
Adamın yanına geliyor.
Ah gördüm bir tane salak. Bunu şimdi ananı. Aha dur dur sonra bir iki kişi de orada. İki kişi şurada bak, şu karşı tarafta arabanın olduğu yerde.
Nerede? Sen de dürbün yok. Nasıl görüyorsun?
Sende dürbün var ya, sendeki dürbünden bende de var.
Gördün mü?
Bir dakika sonra abi. Şu hareketlerini kullan. Hah oradalar, oradalar.
Lan! Beni hedefe aldı.
Kaç kaç kaç, arka tarafa gel.
Beni hedefe aldı, beni kurtar. Beni hedef ben.
Oğlum ben seni nasıl kurtarayım? Ya sonra niye bayılıyorsun ya?
Kurtar yanındayım. Oğlum hedef benmişim.
Edersen misin? Hayır, full oluyor. İnşallah ben ölmem. İnşallah. Heh.
Kurtulduk tamam. Bak.
Kendine can bas.
Basıyorum.
Kenara gel sen şöyle. Hah geliyor salak.
Nereye geliyor? Aha gördüm. İkisi birden geliyor anasını satayım ya.
Aa ben bayıldım, kurtar. Kurtar.
Geç geç sonra. Aa!
Sen nasıl bayıldın acaba ya? Neyse öldük. Aa, öldüm.
İyi dayandık yine.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.